Evet arkadaşlar, şimdi valiliğe geçeceğiz.
İki çekip ineceğim abi.
Onların e, kahramanlıkları sayesinde hepimiz bu görevlerde bulunuyoruz. İşlerimizin peşinden koşuyoruz. Adana bu bakımdan e, bu son güvenlik operasyonları çerçevesinde de en çok şehit veren birinci ya da ikinci yıl durumunda. Bu da Adanalı'nın memleketine, ülkesine, vatanına, milletine her şart altında nasıl seve seve hizmet ettiğini gösteren bir şey. Tabii ki şehitlerimiz için canım, canımız yanıyor, yüreğimiz yanıyor. Fakat bu memleket için her şeyimiz feda olsun diyoruz. Polisimiz, askerimiz, korucularımız kardeşlik duygusu içerisinde ellerinden gelen üstün gayreti ortaya koyuyorlar. Bizim de onların bu fedakarlıklarına layık olmamız için bulunduğumuz makamlarda daha çok çalışmamız, daha çok gayret etmemiz gerekiyor. Türkiye bu çerçevede yetmiş iki kriter söz konusuydu. Bunun altmış beşini yerine getirdi. Biz aslında yetmiş ikisini de bir yer, gerçekleştirdiğimizi düşünüyoruz ama belli kriterlerde bir tartışma konusu var. En çok tabii kamuoyunun gündemini terörle mücadele konusundaki yasayla ilgili değişiklikler e, teşkil ediyor. Bu konularda terörle mücadele kapasitemizi hiçbir şekilde etkilemeyecek değişiklikler olabilirse bunlar üzerinde çalışıyoruz. Biz ayın yirmi yedisinde Komisyon Başkan Yardımcısı Timmermans'la Sayın Dışişleri Bakanımızla birlikte Antalya'da bir araya geldik. Orada vardığımız mutabakat çerçevesinde teknik heyetler bir araya geldi. İçişleri, Adalet Bakanlıkları, Dışişleri ve Avrupa Birliği Bakanlığı olarak bir çalışma önümüze çıktı. Biz yakın zamanda Sayın Bakanlarımızla birlikte bu konuyu değerlendirip vardığımız sonuçları Sayın Başbakanımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edeceğiz. Ondan sonrasında e, ne, ne şekilde ilerleyebiliriz? E, ortak bir çözüm bulabilir miyiz? Buna bakacağız. Fakat şunun bilinmesi gerekir. Tarih içerisinde göç meselesi Avrupa jeopolitiğini ve Avrupa siyasi haritasını çoğu kez alt üst etmiştir. Bu da çok büyük jeopolitiği ve siyasi haritayı alt üst edecek Avrupa Birliği'nin tarihinin karşılaştığı en büyük krizlerden bir tanesidir. Fakat Türkiye'nin ortaya koyduğu performansla birebir anlaşması sayesinde bir günde yedi bin kişi geçerken bugün bu sayı kırklara yirmilere düşmüştür. Bu Türkiye ile Avrupa Birliği'nin ortak bir akıl ortaya koyması sayesinde ne büyük işler başaracağını göstermektedir. Biz Avrupa Birliği üyesi değiliz şu anda ama tarih boyunca devletimiz her zaman büyük bir Avrupa gücü oldu. Büyük ve şu anda da büyük bir Avrupa gücü ve büyük bir Avrupa demokrasisiyiz. Dolayısıyla vize serbestisi bizim için bize e, yapılacak bir jest değil. Zaten ortaya çıkan anlaşmanın bir gereği olarak varılması gereken bir sonuçtur. Bizim geri kabul anlaşması bizim parlamentomuzdan geçti ama Bakanlar Kurulumuz bunu henüz onaylamadı. Burada bizden kaynaklanan bir şey yok. Yani bizim e, geri kabul bu mekanizmanın çalışmasıyla ilgili, geri kabul anlaşmasının dışında birebir anlaşmasıyla ilgili mekanizmanın çalışması konusunda bizim yetkililerimizin performansı e, zaten o açıklanan raporlarda da e, açık bir şekilde ortaya koyuluyor. Ama Yunan makamlarının orada mahkemelerin verdiği kararlar çerçevesinde sürecin yavaş, yavaşlamasıyla ilgili bir sorunları var. Onu da takip ediyoruz zaten.